Selamünaleyküm abilerim, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim. Yeni kuşlar geldi, şimdi sizlere onları tarif edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Toplu ucuza vereceğim abiler. Toplu ucuza vereceğim. Bakın. Çakmaklar bir takım. Çakmaklar bir takım. Dişi erkek. Ondan sonra sarıkırlar bir takım. Erkek, dişisi ballı. Efendime söyleyeyim. Ballılar bir takım. Bakın. Ballar bir takım. Erkeği, dişisi. Birebir aynı. Kuşlar birebir aynı. Aynı kümesten geldi. Yine bir takım daha ballım var. Dişisi şu düz. Erkeği arka tepe. Erkek kuş güzelidir. Bakın abiler. Aynı benim bir tane baş damızlığım vardı. Kaçırdım. Aynı ona benziyor. Çakala benziyor erkek. Yalnız o erkeğin bir gözü sönmüş. Ama kuş. Ama kuş diyorum size. Bir takım çapar var. Ala var. Bu erkek, o dişi. <clears throat> Bir takım şekeri var. Erkek tam bir şerefsiz. Ele avuca gelmiyor. Sevmiyor ele gelmeyi, hayatta sevmiyor. Perçemli. Baba yiğit bir tane şekere. Dişi de orada bakın. Dişi de orada. Kuşlar böyle abiler. Bir takım sarıkır, bir takım sarıkır, iki takım ballı. Şekeri, ala, çakmaklı. Hepsi burada, hepsi burada. Rengarenk 10 numara, rengarenk 10 numara bir kadro abiler. Rengarenk 10 numara bir kadro. İçerisinde gerçekten çok kıymetli kuşlar var. Yani İzmit'ten alsanız şu kuşların takımı, sarıkırların takımı 2-2,5 lira abiler. Bu kuşların hepsi sadece 5000 lira. Bu kuşlar, içlerinde oyunlu olanlar da var. <clears throat> Kanat vereyim bakın. <clears throat> Para vereceksiniz. Bakın abi, kanat vereyim. Genç. Sarıkır erkek kuş güzeli. Her şeyle mayer. Bakın oyunlu kuş. Çok ince eser atlatmış oyunlu. Kırmızı şerefsiz erkek. Lan daha demin vuruyordun sen. Ballı dişi. Daha demin vuruyordun. Vurmaya çalışıyordun. Taklatmaya çalışıyordun. Hayırdır oğlum video gelince. Çok güzel bir dişi abiler. Yine ballı dişi. Oo, o da oyunlu ha. Kırmızı dişi de oyunlu.
Çakmaklı erkek. Şu dişi. Tek gözü sönük güzel erkek. Çok güzel abiler, yemin ederim. Beslenmeye değer bir kuş. Bence kadronun en güzeli. Ballı dişi. Uçurtulmamış. Kırmızı erkeği de uçurabilirsiniz abiler. Bu kuş da uçurtulmamış belli yani. Bir de o yandan bu yana gelin bakalım ya. Sarıkır erkek. Şu hızlı şu. Kırmızı dişi hızlı. Ballı erkek oyunluydu. Maşallah subhanallah ya. Çok güzel kuşlar geçiyor bu zamanlar. Geliyor kümese ya. Oyunlu abiler, o dişi de oyunlu. Ballı dişi yine uçurtulur. Rahat bir kuş. Çakmaklı. Oradan bir ses geldi. Çakmaklı erkek abiler alın. 12 tane kuş sadece 5000 lira. Tanesi 400 liraya gelir. 400 liraya sarıkır yok. 400 liraya ala yok. 400 liraya kırmızı şekeri yok. 400 liraya ballı yok. Abiler 400 liraya şu kadar bak şu gibi ne kadar kuş varsa getirin bana. Almazsam şerefsizim. Bakın söylüyorum. Elinizde 400 liraya 500 liraya şu ayarda ne kadar kuş varsa getirin. Almazsam şerefsizim diyorum. 400 liraya oyunlu ballı yok abiler. Oyunlu sarıkır yok abiler. 400 liraya böyle kuşlar yok. Alın kaçırmayın. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Vallahi bize mezatta aldırmıyorlar abi. Zor bela aradan sıyrılarak alıyoruz ya. Aradan sıyrılarak kuş alıyoruz. Kavga gürültü kuş alıyoruz ya. 400 liraya şöyle kuş mu var ya? Görüşürüz. Allah'a emanet olun.